Babatorik.
Merhaba, bir Toprak Saha ile yine karşınızdayız. Ee, bu hafta kaçıncı bölüm olduğunu söylemeyelim istiyorsanız, Batın tam üstünde yazıyor orada. <laughs> Bu hafta biraz İtalyanlardan gireceğiz. Mancini, hazır Mancini gelmişken biraz e, Türkiye'deki İtalyan antrenörlerden birinden bahsedeceğiz. E, milli maçlar da var. Biraz milli maç bağlantılı da olacak bahsedeceğimiz kişi. E, bu ki sayımızda da yazdığımız bir kişi Sandro Puppo. Ee, Sandro Puppo bin dokuz yüz elli dört ilk gittiğimiz Dünya Kupası'ndaki antrenörümüz, İtalyan antrenörümüz.
Hı hı.
Ve onunla ilgili bir yazı da yazmıştın sen.
Evet.
İlkokul çağından başlayan. Bu herkes ilkokuldan başladı.
Evet.
İlhan da başladı.
Nostalji yaptık bu ayki yazılarımızda.
<laughs> Okul çağı herhalde, Eylül ayı başlangıç ayı.
Evet.
Hepimiz ilkokul anılarımıza gitmişiz. Ee, Sandro Puppo'dan bahsedelim istiyorsan biraz. bin dokuz yüz elli ikide mi başlıyordu macerası?
Hani,
Yanlış hatırlamıyorum.
evet hani güncelliğini şu açıdan koruyor aslında bir yandan da. E, Fatih Terim geçtiğimiz haftalara kadar <laughs> diyelim kısa bir dönem de olsa hem Galatasaray hem milli takımı çalıştırdı.
Aha.
Sandro Puppo da aslında bundan altmış yıl önce aynı şekilde hem milli takımı hem Beşiktaş'ı çalıştırmıştı o dönemde. İkisini bir arada götürmüştü.
Hı hı.
Hani bugün olduğu gibi çok fazla tartışma yaşanmamış galiba o zamanlar. Biraz da taradım o zamanki gazeteleri.
O dönemdeki büyük takımların hep antrenörleri milli takım içinde isimleri geçen şeylerde yani.
Evet, hani zaten bu zamanki yani bu yıllardaki kadar maç yoğunluğu da yok aslında.
Aynen.
Biraz onun da etkisi var. Hani Avrupa kupaları da henüz ortalık bugünkü kadar yok. Çok fazla maç sayısı yok. Lig aynı şekilde çok fazla takım oynamıyor.
Hı hı.
Milli maçlar da hani elemeler işte şimdiki gibi on on iki maç oynanmıyordu o zamanlar. Daha çok playoff maçları üzerinden, eleme maçları üzerinden yapılıyordu.
Aynen.
Hani
Bir de bazı takımlar, çok affedersin sözümü bölüyorum da, bazı takımlar da böyle çok ön plana çıktığı için milli takımı o futbolculardan ağırlıklı olarak seçildiği için
yok tabii. Evet, biraz karma gibiydi o zamanlar milli takım. Hani güçlü takımlardan hangisi ise onun oyuncularından biraz kuruluyordu.
onun ağırlığı. Yani Buffon'un kadrosunda da elli ikide galiba, yanlış hatırlamıyorsam kadroda Beşiktaşlı ağırlıklı çoktu. dokuz tane miydi?
Evet, Beşiktaşlılar, Galatasaraylılar da var ama dediğin gibi o dönem için Beşiktaşlar ağırlıkta.
Galatasaray.
E,
Yaz olimpiyatlarına gidiyoruz.
evet, Puppo işte bin dokuz yüz on sekizde doğuyor. Babası sanatçı olduğu için küçüklüğü Çin'de geçiyor belli bir dönem ve ancak ergenlik döneminde, gençlik döneminde İtalya'ya geri dönüyor.
Şey geyiği vardır ya, Çin'de de olsa gidip bulacaksın.
Evet, ilin içinde de olsa ve futbolu da aslında orada ilk tanışması oluyor. Oradaki yabancılar İngilizlerden görüyor ve öğrenmeye başlıyor. Ülkesine döndükten sonra da doğduğu yer olan Piacenza'da futbol oynamaya başlıyor küçük yaştan itibaren.
İlginç bir nokta otuz altı yanılmıyorsam Berlin Olimpiyatlarının kadrosunda yer alıyor. Vittorio Pozzo tarafından seçiliyor.
İtalya.
Ama bir maça çıkmıyor galiba. Sadece yedek olarak bulunuyor ama takımla birlikte madalya kazanmayı başarıyor o turnuvada.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra bin dokuz yüz otuzların sonlarına doğru Piacenza'dan Inter'e bir geçiş yapıyor ama Inter'de de e, çok fazla yine e, forma şansı bulamıyor maalesef.
Tutunamıyor.
E, ondan sonra yeniden Serie A'da yoluna devam ediyor zaten ve şampiyonluklar da yaşıyor birkaç kez ama bu sefer de İkinci Dünya Savaşı'na denk geliyor. O dönem futboldan uzak kalıyor. Savaştan sonra ne kadar futbola dönmek istese de aynı başarılara tekrar ulaşamıyor. bin dokuz yüz ellili yılların başlarında yardımcı antrenörlük yapmaya başlıyor.
Hı hı.
Ve ilginç bir şekilde bin dokuz yüz elli iki Helsinki Yaz Olimpiyatlarından önce milli takımımızdan bir davet alıyor. Takımı çalıştırması için. Henüz otuz altı yaşında bu arada bu daveti aldığı zaman.
Hı hı.
Kabul ediyor, geliyor Türkiye'ye ve Helsinki Olimpiyatlarında Türkiye ilk maçında Hollanda Antillerini yenmesine rağmen çeyrek finalde Macaristan'a evet yedi bir mağlup oluyor.
O dönem güçlü takım Macaristan.
Hani genelde üç birlik maçtan bahsediyoruz ama öyle de bir maç geçirmişiz. Ee, ondan sonra e, bin dokuz yüz elli dört Dünya Kupası elemelerine geliyor sıra. Biraz da şanslı bir şekilde e, Türkiye üst turlardan oynamaya başlıyor ve İspanya ile karşılaşıyor playoff maçında.
Meşhur İspanya maçımız aslında.
Yani evet, önündeki tek engel Dünya Kupası'na gitmek için İspanya. bin dokuz yüz elliye zaten gidememişiz. E, maddi yetersizliklerden olduğu söyleniyor ama ne kadar gerçek bilmiyoruz tabii.
Hı hı.
E, pek de şans verilmiyor takımımıza İspanya karşısında. İspanya o zaman da güçlü bir ekip. Özellikle forvetinde işte Kubala var. İspanya'da da forma giyiyor o dönem. Yıldız golcü.
Macaristan'dan o dönemde şey yapan, kaçan
Evet, aynı şekilde dediğin gibi. İlk maçı zaten deplasmanda dört bir kaybediyoruz. Biraz beklen, beklenilen bir skor zaten ama hani Puppo da bu mağlubiyetten dolayı nasibini alıyor. Biraz dalga geçiliyor kendisiyle. İşte gazeteler zayıf, işte çelimsiz zat, gözlüklü zat şeklinde fiziksel olarak dalga geçiyor.
fiziksel şey
Ee, Necmettin Önder var o zaman işte kafile başkanımız. Hani zaten İspanya bizden kat kat üstün bir takım diyor.
duran.
Ama Puppo biraz taktiksel zekasını konuşturuyor ikinci maçta. Özellikle Kubala o dönemler sürekli forvet oynamak istemediğini özellikle milli takımda söylüyor. Çünkü e, tam yani kesin bir bilgi olmasa da bazı oyuncularla sorunları olduğu söyleniyor takımda. Ona pas atılmadı gibi biraz Tanju Oğuz muhabbeti gibi bir durum var.
Zaten sonradan İspanya, aynen sonradan İspanya milli takımına katılan biraz da problemli oluyor gelişi zaten.
Hı hı. Evet. Evet. Ondan dolayı Türkiye'deki maçı bir sıfır milli takımımız kazanmayı başarıyor. Ve
O, o günkü şartlar gereği de bir bir oluyor aslında. Deplasmanda atılan gol kuralı olmadığı için
evet, dediğin gibi averaj kuralı olmadığı için üçüncü maça kalıyor durum. Roma'da oynanıyor üçüncü maçta ve iki iki sonuçlanıyor bu sefer de.
meşhur bir çocuk çıkıyor.
Evet, bu sefer Franco diye bir çocuk işte maçı parasız izleyen, beleş izleyen diyelim maça gelmiş. Arkasından güvenlik görevlileri kovalayınca kaçmaya başlıyor. Ne olduğunu anlamıyor çünkü.
Hı hı.
Ama yakalıyorlar, gözlerini bağlıyorlar ve işte o meşhur kurayı çektiriyorlar ve Türkiye çıkıyor ve Puppo bir anda kendisini milli takımımızı Dünya Kupası'nda buluyor.
Kura.
Tabii Dünya Kupası'na gidince biraz havamız da değişiyor diyelim. Hani rakiplerimiz Almanya, Macaristan gibi takımlar ama Macaristan'la zaten oynamayacağımız belli o dönemki sisteme göre.
Hı hı. Biraz karışık bir sistem orada oluyor o dönemde.
Almanya ile oynayacağız. Evet, hani üç maç oynuyoruz ve aslında Almanya'yı ve Güney Kore maçlarından sonra Almanya ile playoff oynamaya kazanıyoruz üst tura çıkabilmek için. Ee, Almanya'da o sene kupayı alıyor aslında ama savaştan daha yeni çıkmış, hani savaş sonrası futbolda varlık gösterememiş bir ülke olduğu için hani galiba bizim milli takımımızda da daha yenilebilir bir algı oluşturmuş durumda.
Hı hı. Bir şey alıyor.
İlk maçı dört bir kaybediyor tabii milli takım. Çok ağır eleştirilere maruz kalıyor kupada. Güney Kore'yi yedi sıfır mağlup ediyoruz ikinci maçta. Tabii Güney Kore zaten kötü bir takım o dönem içinde.
Yine şey alıyor.
Sanırım Macaristan ve Almanya'da dokuz sıfır yeniyor galiba o turnuvada Güney Kore'yi.
Hı hı.
Son maçımızı yine Almanya ile oynuyoruz ve bu sefer yedi ikilik bir mağlubiyet alıyoruz. Hatta meşhur Lefter'in golü Dünya Kupalarının dört yüzüncü golü sanırım o şekilde tarihe geçiyor.
O turnuva aynen. Sonra eleniyoruz yani.
Evet, sonra o maç sonunda veda ediyoruz. Dediğim gibi Almanya zaten kupayı alıyor.
Hı hı.
Hani genelde eleştiri de Macaristan'la bile oynamadan nasıl eğlendik şeklinde bir bakış açısı var ülkeye döndüğünde Puppo. Ha,
Ama o dediğin gibi o şeyde de kupayı alan takım ve o dönemin efsane Macarlarını yenen takım
tabii. Hı hı. Ama hani bugünkü gibi böyle bir araştırma şansı olmadığı için galiba takımlarda da hani maça çıkana kadar biraz kapalı kutu durumunda oluyor rakipler ister istemez.
biraz daha şey oluyor. Ön yargılı.
Hani Macaristan, İngiltere gibi çok şöhretli bir takım değilse ya.
Aynen.
Futbol daha sonra turnuvadan sonra biraz geç dönüyor Türkiye'ye. Bu da bir sıkıntı oluyor. Venedik ailesinin yanına gidiyor. Daha sonra işte eleştirilere dayanamayarak artık dönmeyi düşünmediğini söylüyor.
Kaçtı deniyor hatta.
Evet, Beşiktaş'ta da zaten bir üçüncülük yaşıyor o sene. Çok başarılı olamıyor Beşiktaş'ta da.
Hı hı.
İşte dilerseniz ben başka bir İtalyan hoca da önerebilirim şeklinde bir daha teklifte bulunuyor ama kabul edilmiyor. Futbolla yollar ayrılıyor.
Gündüz Kılıç geliyor onun yerine.
Onun yerine Baba Gündüz, Gündüz Kılıç geliyor. Futbolda biraz herhalde İspanya maçlarının da etkisiyle <laughs> Barcelona ile anlaşmayı başarıyor. Barcelona'da da o zaman yeni bir yapılanmaya girmiş. İşte Camp Nou stadı yeni yapılıyor.
Hı hı.
O dönemde bir yeni bir renk getirmesi amacıyla Puppo ile anlaşıyorlar ama bir yıl kalabiliyor takımın başında ve sürekli ikincilikler yaşıyor.
Yine orada başarılı.
İşte ligde geride kalıyor, kupada finalde kaybediyor şeklinde.
Yine bir Hector Cuper.
Evet, final kaybeden bir hoca haline geliyor. Ondan sonra Barcelona'dan sonra memlekete dönüyor.
Memleket.
Torino'ya dönüyor bu sefer. Juventus'un başına geçiyor. Sürekli şikayet ettiği konu zaten kendisine hiç zaman süre tanınmaması. Hep kısa dönemlerle anlaşılması hocayla. Aslında Juventus'ta aradığı zamanı da buluyor. İki yıl boyunca çalışıyor.
İki yıl.
Üstelik ilk yıl başarısız geçirmesine rağmen yedinci ligle galiba bitiriyor.
İlk yıl on ikincilik.
O, doğru. İlk yıl on ikinci lig, ikinci yıl biraz daha yükseliyor ama o beklenen patlamayı bir türlü yakalayamadığı gibi Juventus tarihinin de en kötü hocası unvanını elde ediyor.
İkinci ligini yükseltmişti.
En az galibiyet alan, neredeyse maçlarının dörtte birini kazanabiliyor Juventus o dönemde oynadığı maçları.
Ve
Ama o dönemde Juventus zaten kötü, çok iyi bir takım da değil o dönemde.
hı hı. Evet, ya bugünkü gibi evet.
Yani Torino, bugünkü değil, Torino'nun esas takımı o dönemlerde Torino yani.
Hı hı. Evet, doğru.
Juventus biraz üvey evlat. Sonra tekrar altmışlı yıllarda Türkiye'ye yol düşüyor.
Tekrar dönüyor. Hani biraz denize düşen yılana sarılır diyelim. Hem Pupo'nun Türkiye'ye ihtiyacı var hem Türkiye'nin Pupo'ya ihtiyacı var.
Hı hı.
Durumu oluşunca tekrar anlaşılıyor. bin dokuz yüz altmış iki elemeleri için. Fakat yavaş yavaş bizim o dönemler artık şerefli mağlubiyetlere giriş yaptığımız dönemler diyelim. altmış ikide zaten bir maalesef e, başarı elde edemiyor. Özellikle e, altmış altı elemelerinde beş birlik Portekiz maçı artık Pupo'nun da sonunu getirmiş oluyor bir manada.
Bir şey oldu. Sovyetler Birliği de o dönemde aynı gruptayız.
Evet ama hani iş Sovyetlere bile kalmıyor diyebiliriz yani.
Yani kalmıyor son maçı. Burada yine Pupo işte biraz süre istemiş ama çok sürede verilmeden.
Evet, Pupo sürekli ben sihirbaz değilim yorumu yapıyor.
Bir iki yıl
Hani zaman ihtiyacı olduğunu söylüyor ama hani biraz yöneticilerin de plansızlığı var. Takımın da çok iyi olmaması var.
o dönemdeki sürekli teknik direktörü değiştirme şeyiyle.
Hani hı hı.
Biz biraz başlıkta İtalyan balı dedik ama biraz haksızlık ediyor olabiliriz.
Evet.
Oradan çünkü e, Pupo'nun az sürede aslında bir şeyler başarmış, şans da olsa yine de Türk tarihinde e, ilk milli, e, Dünya Kupası gören antrenör.
Hı hı. Evet yani hani elli dört Dünya Kupası denildiği zaman çoğu zaman hoca kim diye sorulmaz mesela veya merak da edilmez veya kimsenin aklına gelmez bilmiyorum.
Sorulmaz. Aynen, aynen, aynen. Yani biraz
Ama aslında başımızda otuz altı yaşında bir İtalyanın olması da ilginç bir durum gerçekten.
evet yani genç yaşta aslında takım başında olup da biraz hakkında vermek lazım.
Hı hı.
Hazır şimdi Dünya Kupası elemelerinde biraz şey yapmışken ne denir? Son maçlara şansımızı ta- taşımışken böyle eski kişileri de yad etmek,
Taşıyabilmişken evet. İlham verebilir en azından bu hikayeler diyelim.
<laughs> şey yapmak lazım. Ee, şimdilik bu kadar. Biz haftaya e, bayram büyük ihtimalle olmayabiliriz. Şu anda kesin değil.
Siz yine de bir kontrol edin.
Ama siz yine de aynen siz yine de bir kontrol edin. Eğer olmazsak şimdiden iyi bayramlar. Ee, haftaya görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.